Herkese merhaba. iki bin yirmi altının henüz ilk ayındayız ve yazılım dünyasında beklenen o büyük deprem çoktan başladı. Elimdeki raporlar sektörde sessiz sedasız gerçekleşen ama etkisi tsunami kadar büyük olan bir devrimi belgeliyor. Yıllardır konuştuğumuz "Yapay zeka işimizi elimizden alacak mı?" sorusu artık teorik bir tartışma değil. Salesforce ve Microsoft gibi devlerin yönetim kurullarında alınmış net bir karara dönüştü. Bu dönemin adı Ajanlar Çağı. Artık yardımcı pilot yani co-pilot devri bitti. Yani siz yapay zekaya komut verip beklemiyorsunuz. Yapay zeka kendi planını yapıyor, araçları kullanıyor ve işi bitiriyor. Salesforce C E O'su Marc Benioff, geçtiğimiz günlerde teknoloji dünyasını sarsan o cümleyi kurdu. "Mühendislik hızımız inanılmaz seviyelere ulaştı. Bu yüzden yeni mühendis işe almayacağız." Yanlış duymadınız. Bir yazılım şirketi büyümek için artık daha fazla yazılımcıya ihtiyaç duymuyor. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Eğer bir yazılımcıysanız, öğrenciyseniz ya da teknoloji yatırımcısıysanız arkanıza yaslanın. Çünkü kurallar şu an baştan yazılıyor. Gelin önce Salesforce örneğini masaya yatıralım. Marc Benioff'un işe alımı durdurduk açıklaması basit bir ekonomik tedbir değil. Bu jobless growth yani işsiz büyüme modelinin teknoloji sektöründeki ilk kanıtı. Salesforce, kendi geliştirdiği Agentforce platformunu kullanarak mühendislik süreçlerinde yüzde otuza varan bir verimlilik artışı yakaladı. Kod yazma, hata ayıklama yani debugging ve test senaryoları, bunların hepsi artık otonom ajanların kontrolünde. Şirket diyor ki, ben mevcut kadromla eskisinden çok daha fazla iş üretebiliyorum, neden yeni birini alayım? Ancak burada çok kritik bir detay var. Rapor şirket içindeki departmanların kaderinin nasıl ayrıştığını gösteriyor. Bakın, müşteri destek ekipleri yüzde elli küçülmüş. Neden? Çünkü şifre sıfırlama, fatura sorma gibi rutin işleri artık ajanlar yapıyor. Mühendislik departmanı büyüme sıfır. Çünkü kod üretimi otomatize oldu. Ama sürpriz bir şekilde sales yani satış departmanı yüzde yirmi büyüyor. İşte burası çok önemli. Yapay zeka kodu yazabiliyor, sorunu çözebiliyor ama karmaşık bir yapay zeka çözümünü kurumsal bir müşteriye satamıyor. İkna etmek, güven inşa etmek ve el sıkışmak için hala insanlara muhtacız. Yani kod yazanların değeri düşerken insan ilişkilerini yönetenlerin değeri artıyor. Peki mühendisler işe alınmıyorsa yazılımları kim nasıl geliştiriyor? Microsoft Research'ün raporu bize yepyeni bir kavram hediye etti. Vibe Coding. Eskiden yazılım öğrenmek demek, noktalı virgülü nereye koyacağını, bellek yönetimini, sintaks hatalarını öğrenmek demekti.
Vibe Coding ile bu bariyerler yıkılıyor. Artık yapay zekaya sadece niyetinizi, yani o anki havayı, vibe'ı anlatıyorsunuz. "Bana şöyle bir dashboard yap, renkleri böyle olsun, veriyi şuradan çek" diyorsunuz ve otonom ajanlar H T M L'ini, Python'ını, C S S'ini saniyeler içinde yazıyor. Bu yazılımın demokratikleşmesi demek. Hiç kod bilmeyen bir İ K uzmanı veya bir satış müdürü kendi işini görecek uygulamayı dakikalar içinde geliştirebiliyor. Andrej Karpathy'nin popülerleştirdiği bu kavram teknik bariyerleri ortadan kaldırıyor. Ama durun, her şey bu kadar toz pembe mi? Elbette hayır. Bu hızın bir bedeli var. Workslop, yani yapay zekanın ürettiği çöp işler. Hızlıca üretilmiş, dışarıdan harika görünen ama içi boş, hatalı veya gereksiz kod yığınları. Bu kodlar şirketinizin technical debt dediğimiz teknik borcunu dağ gibi büyütebilir. İşte tam da bu noktada kodu yazan değil, kodu denetleyen uzmanlara ihtiyaç duyuyoruz. Şimdi gelelim bu raporun en can yakıcı kısmına. Eğer kariyerinin başında bir junior yazılımcıysanız veya üniversite öğrencisiyseniz bu veriler sizin için alarm veriyor. Sektörde giriş seviyesi iş ilanlarında yüzde altmış dörtlük dramatik bir düşüş var. Neden mi? Geleneksel olarak bir junior ne yapardı? Basit kodlar yazar, test yapar, seniorların yazdığı kodu inceler ve işi öğrenirdi. Ama artık bu öğrenme görevlerini yapay zeka ajanları aylık sadece yirmi dolar maliyetle saniyeler içinde yapıyor. İşverenler artık şu acımasız matematiği yapıyor. Bir junior'ı işe alıp eğitip hatalarını düzeltmekle uğraşacağıma bir tane tecrübeli A I architect alırım, yanına da beş tane A I ajanı koyarım. Bu ekip yirmi junior'ın yaptığı işi yapar. Sektördeki yeni motto bu. Bir A I architect yirmi junior developer'dan büyüktür. Bu durum pipeline problem, yani yetenek hattı krizini tetikliyor. Eğer kimse junior işe almazsa beş yıl sonra bu sistemleri yönetecek senior uzmanları nereden bulacağız? Bu sektörün çözmesi gereken en büyük paradoks. Peki karamsarlığa kapılıp klavyeyi bırakalım mı? Kesinlikle hayır. Yazılım ölmüyor, sadece şekil değiştiriyor. Kod yazma işi metalaştı, evet, ama sistem entegrasyonu altın çağına giriyor. iki bin yirmi altı ve sonrası aranan en popüler rol A I Systems Integrator. Şirketlerin farklı A I modellerini, eski database'leri ve yeni uygulamaları birbirine bağlayacak dijital tesisatçılara ihtiyaçları var. Artık sizden Python syntax'ini ezbere bilmeniz beklenmiyor. Sizden beklenen logic over syntax, yani söz sızımı yerine mantık. Sistemin mimarisini kurabiliyor musunuz? Veri akışını güvenli hale getirebiliyor musunuz? A I sisteminin ürettiği workslop'ı temizleyip denetleyebiliyor musunuz?
Ayrıca A I Sales Consultant gibi hibrit roller doğuyor. Müşterinin derdini anlayıp bunu A I araçlarıyla prototipe döken ve satışı kapatan mühendisler geleceğin yıldızları olacak. Özetle arkadaşlar, önümüzdeki günlerin raporları bize şunu haykırıyor. Yapay zeka yazılım mühendisliğini öldürmedi ama onu sanayileştirdi. Artık el işçiliği dönemi bitti, fabrika yönetimi dönemi başladı. Eğer bu sektörde var olmak istiyorsanız, kendinizi kod yazan biri olarak değil, yapay zeka ajanlarını yöneten bir orkestra şefi olarak konumlandırın. Bu raporun detayları gerçekten sarsıcı. Siz bu değişim hakkında ne düşünüyorsunuz? Kodlamayı bırakıp tarıma mı yönelmeli yoksa A I Architect mi olmalı? Yorumlarda tartışalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teknoloji devrimini yakından takip etmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.